Çocuk yine neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Üçüncü kez yine bir baba olma duygusunu yaşadınız.
Evet. Her şey yolunda gidiyor. Sağlıklı bebekle. Yani müthiş bir şey. Allah isteyen herkese nasip etsin.
Kız çocuğu duygusu nasıl bir duygu sizde?
Ee, girmeyelim artık bunları burada bu kadar çok derinlere.
<laughs> Hayırlı olsun diyelim tekrardan.
<laughs> Şükürler olsun.
Bergüzar Hanım da iyi.
Evet, şükürler olsun. O da gayet iyi.
Hı hı. Uğur Bey'in gecesi, arabesk gecesi, Apari neler söyleyeceksiniz?
Uğur'u çok seviyorum. Yeri bende ayrı.
Hı hı.
Çok merak ediyorum nasıl olduğunu. Gerçi biraz böyle hani teaser görmüştüm ama hani şimdi izlemeyi çok istiyorum.
Hı hı.
Çok da heyecanlıyım o yüzden.
Biz de uzun zamandır sizi görmek istiyoruz. Var mı yeni bir proje Halit Bey? Neler yapıyorsunuz?
Şu an bir şey yok net.
Hı hı.
Bakalım konuşmalar var ama hani tabii kesinleşmeden size bir şey söyleyemem.
Hı hı. Çok büyük projelerde adınız anıldığı için daha çok beklemeyi mi tercih ediyorsunuz yoksa bir senaryo aşamasında bir şey mi bekliyorsunuz?
O yüzden kusura bakmayın.
Geçtiğimiz yıllarda çünkü senaryo okumanız için bile bazı yapım şirketi, çok eski bir zamanlardan bahsediyorum.
<laughs> Benim hiç böyle bir şeyden haberim yok. Benim yerime böyle bir şey yapan biri mi var acaba?
Belki de.
<laughs> Arkadaşlar olur mu öyle şey ya?
<laughs>
<laughs> Yok hayır. Yani bir takım senaryolar geliyor.
Hı hı.
Okuyorum evet. Ondan sonra bazı koşullar oluyor. Onları yani yerine getirebilirsek, karşılıklı anlaşabilirsek çekeceğiz inşallah.
İnşallah diyelim, hayırlısı olsun.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Size kolay gelsin. Çok teşekkürler.
İyi seyirler dileriz Halit Bey, sağ olun.
Sağ olun. Hoşça kalın.